Evet arkadaşlar, günaydın. Artık yeni bir haftaya başlıyoruz. Kaporta boya videomuza gerçekten çok güzel yorumlar geldi ve herkes çok sevdi. Beni çok mutlu ettiniz. Sizin sevip sevmeyeceğinizden endişeliydim. Ama bence de araç çok güzel gözüküyor. Tam bir deniz komutanlığının araçlarına benziyor. Biraz askeri araca benzedi. Bunun negatif yönleri de var, pozitif yönleri de var. Ama bence gayet iyi oldu. Bu hafta aracımıza neler yapacağız, size ondan bahsedeyim. Açıkçası bu hafta biraz fazla işlerimiz var. Neleri yapabiliriz, neleri bitirebiliriz inanın bilmiyorum. Ama hedeflediğim şey şu. Aracın şu an ön torpidosu komple sökük çünkü içini komple temizledik. Onu toplamaya başladık. Bir o işleri bitirelim. Arabanın içindeki elektrik kablolarında inanılmaz derecede deforme var ve bunları çözmeye çalışacağız. Birkaç tane kabloyu çözdük, kurtardık. Şimdi gelin size içeriği göstereyim. Gördüğünüz gibi torpidonun bu kısmını komple söktük. Hatta diğer taraflar da sökülmüştü ama orada işimiz bitti, orayı topladık. Burayı komple temizledik. Hatta gözüken yerleri değil, gözükmeyen yerleri de temizledik. Bakın tertemiz oldu. Bir tane soketimiz bozulmuş. Bu soket bozuk olduğu için fan çalışmıyordu. Bu yüzden onu tamir ettik. Soketi değiştirdik. Bakın arkadaşlar, bu tarz araçların hem sağ tarafında hem sol tarafında iki adet sigorta var. Sigorta ararken sorun yaşamayın. Sağ ve sol tarafa muhakkak bakın.
Ön tarafta da var.
Evet, bir tane de ön tarafta var. Bu aracın genel sigortası. Şöyle. Buradaki aracın kendi genel sigortası. İçeridekiler de ufak tefek detayları gösteriyor. Bu arada aracın boyasını görüyorsunuz. Yağmur yağdı geçen gün ama herhangi bir kir tutmadı. Hala aynı rengi gösteriyor. Bu da çok güzel oldu. Buraları komple dağıtmıştık. Keşke toplamasaydım, onu da gösterseydim size. Şu direksiyonu ne yapacağız bilmiyorum. Direksiyonumuz biraz hoşaf. Bu fanı da sıfır almadık arkadaşlar. Temizledik. İçinden ölü sinekler çıktı. Neler çıkmadı ki içinden. Şimdi fanımızı takalım. Fanı çalıştırıyorum. Evet. İkinci kadememiz de çalıştı. Bu da maksimum. Gayet iyi. Bayağı kuvvetli çalışıyor. Evet, bakalım şu torpidoyu bir toplayalım. Şuralar bir derlensin, toplansın. Bu arada koltukları da söktük rahat çalışmak için ve buradaki çorum kaloriferini sökebilmek için. Kontağımızı kapatalım. Şuraları toplayıp tekrar gelelim. Arkadaşlar belki hatırlayan vardır. Bizim bu düğmelerimiz bozuktu. Bastığımızdan içeri gidiyordu bu panel komple. Bu paneli de söktüğümüz zaman arkasında bunları tamir ettik ve artık bastığımızda panel ileri gitmiyor. Olduğu yerde kalıyor. Direksiyon arıyorum ama direksiyon bulamıyorum. Muhtemelen direksiyon kılıfı takacağım. Keşke direksiyon bulsaydım, onu da sıfırlardım, daha güzel olurdu. Evet arkadaşlar, içeriği bitirdik. Görüyorsunuz. Burası tertemiz oldu. Sıfır gibi, sıfır. Şimdi kapımızı yapmaya başladık. Görüyorsunuz yılların pisliği. Hiç temizlememişler. Zaten kim burayı temizler ki? Ayrıca şuradaki mekanizmanın eskidiğini gördük. Rayları vesaire yıpranmış. O yüzden yenisini aldım. Şimdi onu takacağız.
Şimdi babam kameraman oldu. Otomatik kapıyı söktük, motoru indirdik. Kapıyı komple boşa çıkardık. Şu an kapı Allah'a emanet. Rayı temizleyelim dedik. Çünkü ray inanılmaz derecede pis. Balata spreyleri bayağı iyi işe yarıyor ama çok pahalı arkadaşlar. Yani bu ekonomide karavan yapmak gerçekten çok zor gözüküyor. Biz bu yola girdik, yapacağız inşallah ama yani yapmayı düşünen çok fazla insan var ve herkes mesaj atıyor. Ben de yapacağım. Ne kadara mal olacak? Fiyatlar nedir? Yani geçen hafta aldığım ürünle bu hafta aldığım ürün arasında inanılmaz derece fark var. Geçen hafta şunu 40 liraya almıştım. Bugün bunu 60 liraya aldım. Yani %50 nasıl zam geldi buna, ben onu da anlamadım. Ya artık insanlar bahaneleri var diye fiyatları fahiş derecede arttırıyor ya da gerçekten fiyatlar artıyor. İnanın bilmiyorum. Neyse, tadınız kaçmasın. Güzel bir pazar sabahınız olsun istiyorum. Biz çalışmaya devam edelim. Asperox bu işin nirvanasıymış arkadaşlar. Balata spreyi falan yalan. 10 numara temizliyor. Baktım Asperox bayağı iyi. Ben de kompresörü çıkardım. Onunla sıkıyorum. Yakın çevremin sorduğu bir soruyu daha cevaplamak istiyorum. Herkes diyor ki ya Batuhan niye sen uğraşıyorsun? Niye bir karavan firmasına yaptırmıyorsun? Çünkü ben bu aracı karavan firmasına yaptırdığım zaman kimse benim torpidomu söküp onun içindeki tozları temizlemeyecek ya da onun içindeki kabloları yenilemeyecek ya da buradaki bu rayı temizlemeyecek. Adam gelecek, içindeki tasarımını yapacak, arabayı verecek, gidecek ya. Bunu yapmakta bir şey yok ki zaten. Önemli olan kullanacağın arabayı en iyi şekilde senin yapman. Çünkü bu arabayı sen yapıp bir sene sonra ya ben bu arabayı satıyorum alın götürün demeyeceksin ki. Sen bu arabayla belki 3 yıl, belki 5 yıl, belki 10 yıl bu araba senin olacak ve bununla kamplara, keyifli yollara gideceksin. Ya şöyle düşün, sen bu arabayı yaptın, burayı temizlemedin, 2 sene sonra burası çürüdü ve bir kampta kapın aşağıya düştü. Ne yapardın? Böyle bir şey ister miydin? Yani bu güzel bir his mi? Sen oraya acı çekmeye mi gidiyorsun, tatil yapmaya mı gidiyorsun? Tabii ki tatil yapmaya. O zaman böyle şeylere önem vereceksin ve bunları temizleyeceksin. Bunlar çok önemli şeyler. Evet arkadaşlar, bugün çok heyecanlıyım. Neden? Karavan yaparken hem bir misafirim var, hem de bugün karavanın içine başlıyoruz. Nasıl mı başlıyoruz? Öncelikle TSE ruhsatı alacak kadar yapacağım arabayı. Yani nedir? İçeriye bir tane evye değil abi, bunu at. Bunu atıyoruz. Çünkü evye şart değil TSE'de. Ocağımızı buna monte edeceğiz. Sonra ne yapacağız abi? Bir tane yatak.
Aynen. Kesinlikle.
Yatağın yanı sıra ne yapacağız? Bir tane oturma takımı, bir tane masa, Ve bunlara bir kilit koyacağız. Sonra ne yapıyoruz? Bir tane projeciye gidiyoruz. Aracımızın fotoğraf, hatta gitmiyoruz. Aracın fotoğraflarını atıyoruz. Aracımıza bir proje çiziyor. TS'den o bizim için randevu alıyor ve gidiyoruz TS'ye. TS'ye bakıyor. Diyor ki aracın herhangi bir sabit olmayan bir şeyi var mı? Yok, her şey sabit. Araçta yemek pişirmek için bir ocak var mı? Elektrikli, doğalgazlı fark etmez. Var. Eğer ocak doğalgaz değil bu arada, gazlı. Eğer ocak gazlıysa bir tane havalandırma deliği istiyor. Bakıyor var mı? Var. Okey, cepte. Bakıyor saklama alanımız var mı? Var zaten. Dolaplı bir ocak koyuyorum, o da var. Cepte o da. Bakıyor kilidi var mı? Var. Ona da tiki atıyor. Sonra geçiyor. Bu adamın yatacak bir yeri var mı? O da var. Yemek yiyecek bir masası var mı? Var. Oturacak yeri var mı? Var. Tamam diyor. Ben sana karavan ruhsatını veriyorum. Hiç elektriğin var mı? Suyun var mı? Bu arabada gece yaşarken herhangi bir güvenliğin, koruman var mı? Hiç önemli değil arkadaşlar. Kapının kilidi çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Önemli değil. Sadece bu saydığım 5 maddeyi yapıyorsunuz ve TS'den ruhsatı alıyorsunuz. Bu yüzden ben de ruhsatı alabilmek için aracı formaliteden dolduracağım. Umarım TS'den izleyen bir izleyicimiz yoktur. Yaptığımız uyanıklığı anlamasınlar. O yüzden çalışmaya başlayalım. İlk önce bunun ölçüsünü alarak başlayacağız. Evet abi. Kaç santimmiş?
55 santim.
55 santime şöyle
105.
110 yap abi onu. 55'e 110 bir tahta keseceğiz. Hatta gidip kestirelim mi baba?
60'a 110 olacak. Arkadaşlar bu işi bilmiyor.
Balar olacak Yaşar santim. Evet.
İyi hadi öyle yapalım. Nereye gidiyoruz şimdi? Karşı dükkana.
Cüneyt'e gidiyoruz.
İyi hadi gidelim. Arkadaşlar Civelek'le YouTuber çıktı. Eğer seviyorsanız bundan sonraki programlarda o da gelsin. Belirtin yorumlarda. Yorum demişken kimse kanala abone olmuyor. Kimse yorum atmıyor. Olmaz böyle arkadaşlar. Bize destek verin. Burası bizim Cüneyt abinin yeri. Kendisi bir marangoz. Marangoz atölyesi burası da.
Ah, kamera elinde.
Hemen Cüneyt abimi tanıtayım arkadaşlar size. Burası Cüneyt abinin marangozluk atölyesi. Abi bize 65'e 110 bir tahta lazım.
Hurda murda çöp möp ne varsa. Daha iyi olur.
Abi hiç fark etmez.
Tamam, onu hiç kesmeden onu öylece kullanalım. Sana tekrar geri getirelim bunu.
Ama biz ortasına kesip ocak koyacağız. Ziyan edeceğiz zaten.
He.
Yo, ziyan et ya, bir işe yaramaz.
Tamam.
Emin misin abi?
Al al al.
Bunun ölçüsünü kısaltalım mı baba?
Yok yok, gerek yok. Kaç? 110 zaten.
Yok 110 değil, 120 lira.
Bu 100, 126'ya
Tamam, daha iyi Başar, daha iyi. Daha iyi.
60 60.
60. Tamam. Bunu mu alıyoruz abi?
Al al. Al al koç.
Bu da Cafer ustamız. Çok yorulmuş. Mobilyacılar, daha doğrusu cilacılar kralı Turgay abimiz. Turgay abi nasılsın?
İyiyim, Allah şükürler olsun.
Şu gördüğünüz şahıs Türkiye tarihinde çıraklıktan emekli olan tek şahıstır.
Gel lan gel gitme.
Herkesin bilgisine.
Çırak olarak mı emekli oldu, usta olarak mı?
Çırak olarak.
Çırak olarak.
Oğlum niye rencide ediyorsun adamı?
Nasıl abi, iyi mi?
Güzel mermer desenli.
Mükemmel. TS gelsin de laf etsin. Çıkma mal yaptınız desin. Sıfır ürün oldu.
Aynen öyle.
Şimdi ocak için yer keselim. Cam bir ocak arkadaşlar. Aynısını iş yerimde de kullanıyorum. Gayet iyi.
Mala bak abi, tertemiz ya.
Gerçekten muhteşem bir ürün.
Cam mı ayna mı abi bu?
Her ikisi de.
Ama abi çekimde telefonu çalıyor. Lütfen.
Excuse me sir.
Burası güneşlik orada mı kalsın, burada mı kalsın?
Fark etmez.
Orada mı fark etmez ya, ona göre şuraya bakayım ben. Oraya koyacağım için sıfır. Bu öbür taraftan sıfır olsun. Buradan çıkıntı olsun.
Olur. Ama çıkıntısı çok kötü durmayacak mı?
Yok abi, burası da tezgah yani. İlave tezgah.
Bence ortalasak da sorun olmaz.
Oğlum çok öne gelecek o zaman.
Bir sorun olmaz bence, ortalayalım.
Bence şu an gayet güzel. Eğer sağ tarafa sıfırlanacaksa.
Onaydan geçti mi abi?
Evet.
Tamam.
Şöyle biraz daha alalım değil mi? O dolap şey ocak burada duracak.
Tamam.
Şuradan ölçelim. 2 santim dar yapalım, tamam.
Çok yakışıklısınız bugün. Yakışıklığınızı neye borçlusunuz? Yoksa evde annem yok diye mi?
Moral motivasyon.
Senin eşin evde galiba abi. Göbeği salmışsın.
Maalesef. Maalesef evet.
<laughs> Bunu izleyince göreceğim ben seni. <laughs>
Umarım eşim izlemez bu videoyu. Şu üst ölçüden birer santim alıp keserek yaparsak tam oturacağını düşünüyorum Ali Bey.
Burada da dekupajımız hazır arkadaşlar. Onlar onu yaparken ben de dekupajı hazırladım. Ocak nerede? Ha, arkada.
Getiriyorum ocağı hemen.
Çünkü kesmemiz gereken yerler oluyor.
Şu kabloyu aşağı salar mısınız? Tam oturdu.
Vay be.
Muntazam bir şekilde. Direkt fabrikasyon orijinal hali.
Bazı arkadaşlarım diyor ki, kardeşim sen karavan yapmıyorsun ki, baban yapıyor, sen izliyorsun ya da video çekiyorsun diyor. Babama bunun sistemini çok yaptım çünkü arkadaşlar ben çalışırken babam beni videoyu çekmiyor. Artık kavga ettik, o da söz verdi ben çalışırken videoyu çekeceğine. Ben de çalışıyorum aslında ama beni çekecek adam olmadığı için ben çalışmıyormuş gibi gözüküyorum. Baba sen de itiraf eder misin arkadaşlara?
İtiraf lütfen.
Üçer tane mi atayım yoksa bir ikişer tane mi?
Burası sıfırlanıyor herhalde. Burası sıfır değil şu an.
Bir dakika dur. Yok, yan taraftan o kas kal.
Bir santim.
Arka sıfır olsun yeter.
Arka sıfır.
Tamam. Gazımız için formaliteden bir delik deliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki arabayı durduk yere niye deliyorsun? Baba konuşuyordum ya. Bir şey anlatıyordum. Bu deldiğimiz delikten aynı zamanda su boruları yukarı çıkacak. Yani aslında biz araca boşuna delik delmiyoruz. Formaliteden gaz için açılmış bir delik gibi gözükecek. Ama ben oradan su borularını çıkaracağım. Haydi başlayalım.
Onun altı boş bir yere geliyor ya.
Emin misin?
Bak.
Bir dakika, neredesin sen şimdi?
Tam şurası.
Burası.
Poz ver baba.
Vallahi şafta denk gelecekmiş gibi bir his var içimde ama.
Şaf yok ki burada.
Ya şaft dediğime bakma. Şase şase, özür dilerim. Çok güzel.
Harika bir yerden çıktık arkadaşlar. Muazzam.
Bir tane şuraya dedim. Zaten
Niye deliyorsun baba o kadar deliğe? Ne gerek var?
şey yapacağız ya zaten.
Gerek yok. Sen bir tanesini del.
Yok, iki tane boru çıkartacağız ya ben.
Ya onu çıkaracağım zaman deleriz. Sizce biz bu karavanı yapabilecek miyiz? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda lütfen belirtin. Yani benim içimde bir kuşku var. Yapabileceğimize inanın, gerçekten çok inanıyorum. Ama çok da yorulacağımızı düşünüyorum. Çok yorucu işler. Babam çok sinirleniyor. Bana çok kızıyor. Allah'tan misafirlerimiz var. Onların yanında bana kızamıyor. Çok mutluyum. Fark ettiyseniz bugün çok enerjiyim çünkü babamdan azar işitmedim.
Evet, katılıyorum ben de arkadaşlar.
Abi sen niye dışarıdasın? Babam mı kızdı?
Şey yap.
Evet. Babam beni içeri almıyor karavan bitmeden.
Doğru yerden açmışım değil mi?
Çok güzel yerden açmışsınız Ali Bey.
Delikçiyimdir.
Evet. Kayıttayız arkadaşlar.
Bu tahtalardan ne yapmayı hedefliyoruz?
Yatak.
Bu fırçayla da her yeri temizliyorum arkadaşlar. Yerleri, arabayı, jantı, malzemeyi, ne ararsanız.
Çok amaçlı fırça.
Bunları buraya atmışlar. Sonra lazım olacak Batuhan neredeydi? Atıyorlar böyle yerlere. Arkadan bir çalışma sesi geliyor. Babam neler yapıyor bakalım. Oo, babam yatak için kalasları yerleştiriyor. Bu akşam arabada yatabilir miyiz baba?
Sen her yere yaparsın.
Bu arada Ferhat Paşa karavan yapmak için gerçekten muazzam bir yer arkadaşlar. Yani karavan yapmak isteyen varsa bu bölgede gerçekten çok rahat bir şekilde yapabilir. Neden? Hemen açıklayayım. Bakın şu ileride Gazi diye bir yer var arkadaşlar. Gazi Ota. Orada arabayla ilgili her bir parçayı bulabiliyorum. Misal soket parçalanıyor, gidiyorum orada soket var. Arabanın herhangi bir yerinde bir zarar oluyor. Ya balatadan tutun sokete kadar, soketten tutun civataya kadar her şey var. Yani her konuda parça bulabiliyorum. Orada bulamadım mı? İleride Yetpa var. Yetpa'dan buluyorum. Orada da mı bulamadım? Gidiyorum Kadoson'a, Kadoson'da da var. Yani ben burada yarım saat içinde arabayla ilgili bütün parçalara ulaşabiliyorum. Bu yüzden Ferhat Paşa'da bu arabayı yaptığım için kendimi şanslı hissediyorum.
Var mı bir şey lazım mı? Arkadaşlar benim bugünkü mesaim sona erdi. Ben şu an istirahate çekiliyorum. Yeni videolarda tekrar beraber olmak dileğiyle. Esen kalın. Bizi izlemeyi unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı. Bye.
Şimdi gerçekleri söyleyelim. Hanım aradığı için eve gidiyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle gerçekten.
Hanımcılık kazanacak.
Aynen öyle. Acı ama gerçek bu. Hanım aradı, gitmek zorundayım.
Görüşürüz abi.
İyi akşamlar Batuhan. Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.
Ali Bey. Var mı isteğin? Görüşürüz. Kolay gelsin.
Oradan delik koyacağız. Tüpü buraya koyacağız. Tüpün herhangi bir yerine diyor değil mi? Buraya da bir tane şey yapacağız.
Aynen. Tüp için bir de hortum alacağız.
Şuradan da bağlayacağız bunu.
Olur.
Direğe. Direğe bağladıktan sonra bir de şuradan köşebentle bağlarız. O da biter.
Ocağı peki tüpe nasıl bağlayacağız? Kablosu nerede satılıyor onların boruları? Tüpçüde mi?
Tüpçülerde internetten alırız.
O zaman bu akşam bakalım, sipariş verelim. Arkadaşlar bu arada kilit konusunda çok güveniliriz. Bakın. Eski usul. Kimse açamaz artık bu camı. Şaka yapmıyorum bakın. O zaman bu akşamlık paydos. Şuraya da bir tane sandalye yapalım. Çünkü oturma grubu istiyor. Oraya bir tane oturma grubu koyalım. Bir sorayım. Belki sehpa olarak burayı da kabul ettirebiliriz. Bir konuşalım onda.
Neresi sehpa ya?
Hani sehpa istiyor ya bir tane. Oturma grubu bir tane sehpa.
Tam sehpa yaparız.
Sehpa yapmayıp belki şu tezgahı kullanabiliriz. Saklama alanı olarak bunun dolabını kullanacağız muhtemelen. Bir projeciye bunları danışalım. Şimdi stüdyodayım. Normalde bu videonun devamını getirecektim. Yani aracın içini komple formaliteden yapıp öyle yayınlayacaktım. Fakat bu hafta sonunu boş geçsin istemedim. Videoları düzenledim. Bir program çıktığını düşünüyorum. Umarım siz de izlerken zevk almışsınızdır. Bu hafta sonunu boş geçirmek istemediğim için bu hafta yaptığımız her şeyi birleştirdim ve paylaştım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben bu karavanı şu an TSE'den ruhsat alabilmek için formaliteden yapıyorum. TSE'den ruhsatımı aldıktan sonra aracın içini komple A'dan Z'ye söküp karavan yapımına başlıyorum. Şu an her ne kadar Başlıkta karavan yapımına başladım diye görseniz de araç şu an formaliteden yapılıyor. Mecburi olan 4 maddeyi yapıp karavan ruhsatını alacağım. Ondan sonra da aracın içini tamamen yapmaya başlıyorum. Lütfen bizi takip etmeyi, yorum atmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Sizden gelen geri dönüşler beni çok mutlu ediyor ve yeni video çekmemde bana bir zevk veriyor. Gerçekten araçla uğraşırken video çekmek çok zor. Dışarıdan bakıldığında kolay gözükse de gerçekten çok zor. Benim işim medya prodüksiyon olmasına rağmen ben bile zorlanıyorum. O yüzden lütfen abone olun ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.